Tekirdağ Çorlu'da park halindeki otomobile çarpan alkollü sürücü yaralandı. Kaza gece saatlerinde Nusratiye Mahallesi Halit Ziya Uşaklıgil Caddesi'nde meydana geldi.
Ya herhangi bir şey uçmuş herhalde adam buradan böyle komple geldi.
Silahtarağı Mahallesi yönünden Çimen 2.
Beyaz arabaya vurduğu gibi sürükleye sürükleye dayadı şeye.
Küme Evler istikametine seyreden ÇD idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu park halindeki otomobile çarptı.
Ben de eziyordum yani o yüzden. Aynen.
Araba oraya kadar gitmiş. Şuradan. Yani.
Daha da habire basıyor yani. Bastıkça daha da ileri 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 gidiyor. Ben çektim yani bacaklarını.
74 67 merkez 74 152 Muhittin Mahallesi Doktor Nusret Çiçek Sokak.
Durgun. Araba bak, araba ta şurada.
Çavuş Sedat Uysal Parkı. Çevre Tarafta 8.
Arabayı şuraya bırakmış. Ya.
Alkollü sürücü şeye çarpmış park halindeki arabaya.
Merkez gelen yer olumsuz İyi akşamlar, iyi bayramlar. Merkez kaza
Komiserim.
Geçmiş olsun, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Ben her zaman arabayı oraya park ediyorum. Oraya park ettim. Ses geldi, baktım. Adam hangi araba?
Kadındaki araç maddi hasarlı trafik kazası. Sürücülerin ve araçlar mektupları bulunmuyor. Aralarında.